Evlatlarım, canım kardeşlerim. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün formamı da değiştirdim. Yeni forma giydim şans getirsin diye. Bakalım ne olacak. Yani bu, bu hafta kaza bela yok artık canım, böyle şey. Beklemiyoruz. Bu sefer alacağız bu hafta maçı. Hiç. Ne pahasına olursa olsun.
Baba gerçekten sana çok soruyorlar böyle hep aynı tişörtü giyiyorsun diye. Niye, bir sebebi var mı?
İyi, e, yo, o daha ince, o incecik böyle. E, onun için.
Hayır ama hep aynı tişört.
Ya işte ince, öbürleri kalın, terletiyor beni. O ince, pamuklu, incecik, o rahat yazın. Yazın onu giyiyorum.
Bir skor tahminin var baba.
Vallahi iki üç alacağız, iki, en az iki, iki sıfır.
Hep böyle diyorsun baba sen ama.
iki sıfır kardeşim, iki sıfır.
Bak bir de sana özel, sen şimdi formanı...
Ya beni ilgilendirmiyor kardeşim. Hiç bahane bahane dinlemiyorum bu, bu hafta.
Senin de bahanen olmayacak ama.
Bak bahane falan dinlemiyorum. Yani eğer bu haftada kötü bir şey olursa artık e, bu, Okan Hoca sorgulanmaya başlar, bak söylüyorum. Ben niye kabul etmiyorum Giresun'u?
Hmm.
Bizim rakibimiz değil. Rakibimiz olmayan takıma yenilince kabul etmiyorum ben bunu işte. Hadi evlatlarım, Allah yardımcınız olsun. Bugün bu maçı alacaksınız.
Atatürk Olimpiyat Stadı baba Galatasaray doldurmuş.
Allah'ın izniyle. E olacağına bak, ne olacak tabii. Türkiye'nin en fazla olan taraftarı. Medarı iftiharı Türkiye'nin. Aslan krallar.
Bu arada arkadaşlar önemli bir duyuru söyleyeyim. Şimdi bu hesaba Allah korusun bir şey olacak, yani bir şey olursa ben yedek hesap açtım Cengizhanbellerrr diye, oraya e, sabitleyeceğim yorumlarda. Lütfen onu da takip edin. Orada da farklı içerikler de olacak. Yine Mümtaz Reis'le alakalı tabii ki de. Oradan da takiplerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Derken Ümraniye Spor'dan enteresan, ay!
Gol mü? Gol, gol, gol. Ya verme, vursana be. Senin ağzına sıçayım ben. Hassiktirim lan. Sizden futbolcu falan olmaz ulan. Yürü. Ya vuracağın yerde pas veriyorsun ya.
Seferovic'ten
Orada pas verilir mi?
enteresan bir hata.
Vur bomboş ya. Niye veriyorsun pası ya?
Ben ben sana çöp dedim ama bu adam.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ben Seferovic'e çöp dedim sana.
Ya bırak Allah aşkına Seferovic, yapma bu boku ya. Pas verilmez orada ya. Ya bunlar ne zaman pas verilecek, ne zaman vurulacak onu da bilmiyorlar ya.
Yüzde yüz gol pozisyonu arkadaşlar.
Allah kahretmesin sizi ya.
Hatta yüzde bir milyon. bir sıfır öndeydi şu anda Galatasaray.
Ya ne söyleyeyim ya vallahi, vallahi. Yani yani Okan Hoca bunları çalıştırmıyor mu kardeşim, ne yapıyor anlamadım gitti ya.
Baba
Bunlar ne, ne oluyor, ne yapıyorlar bunlar ya?
formadan dolayı olabilir mi?
Ya bırak Allah aşkına Cengiz Han, sinirleniyorum çünkü benim üstüme gelme. Vallahi bilemiyorum, bu Seferovic de bize yeterli olmayacak belli oldu.
Yemin ediyorum.
Bu Seferovic bize bize yeterli olmayacak.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Sizden birini seçelim. Vallahi o golü atar.
Vallahi bilmiyorum da Seferovic bize yeterli değil. Onu söyleyeyim de. Olan iyi işleri de söylüyoruz ama yanlış giden işler de var. Onu da söyleyeceğiz. Transferlerde eksikler var. Eksikler olmasa Galatasaray Giresun'a yenilir mi ya?
Geldi mi? Kerem.
Hadi be Kerem be! At şunu be Kerem be! Akbaba da Alanya'da oynadığı gibi oynamıyor. Sanki Galatasaray düşmanlığı var herif. Taraftar baskısı varmış tabii. Ne alaka ya? Ne alaka? Taraftar baskısı. Oyna o zaman. Ben antrenmanlarını görüyorum.
Okan Buruk yetersiz dedim sana ama.
O bak şimdi gösterdikleri kadar antrenmanlar doğru antrenmanlar değil. Bak söylüyorum. Yani halka gösterdikleri açık antrenmanlar doğru düz antrenman böyle ver gel. Öyle antrenman falan olmaz arkadaş. Söyleyeyim onu da. Ondan sonra Fatih Hoca'yı aradığımız zaman kızıyorlar bize. Tabii arayacağım Fatih Hoca'yı ya. Allah Allah. Böyle takımların başına Fatih Hoca lazım. Fatih Hoca'nın şanssızlığı, böyle bir takım vermiyorlar ona. Geliyorlar kıytırık kıytırık takımları kuruyorlar. Ondan sonra da Fatih Hoca'nın üstüne atıyorlar. Şöyle kötü idare, böyle kötü idare. Kızları ne yapıyorsun lan Nelson? Senin de kafan hala şeyde herhalde. Transferde. Yavşak herif. Etmem.
Tehlikeli geldi Ümraniye Spor. Yüzde yüz gol. Yüzde yüz değil, yüzde seksen.
Ba- bazıları öyle diyor. Sabır, sabır, sabır. Ben sabretmem, söyleyeyim onu. Vallahi billahi sabretmem. Ben söyleyeyim onu da.
Bir dakika şeye bakacağım.
Ya bak! Sinirlendirme adamı.
seksen bu yüzde seksen gol, yüzde yüz değil.
Beni ilgilendirmiyor, beni ilgilendirmiyor. Kanatların çalışıyor mu? Kanatlar çizgiden gitmiyor. Hemen hop içeri giriyorlar. İçeride de boğuyorlar senin kanatlarını. E, o çalışmıyor musunuz bunu da arkadaş?
Çizgiden, çizgiden gidip orta mı açması lazım yani?
Evet, evet. Orta gelmiyor. Senin kanatların çalışmıyor. Şişirdiniz. Şişirdiniz. Kerem'le Yunus şişti. Şiş, pompayla şişirdiler. Fos. Aynısını bozdu işte. Giresun. Galatasaray öyle bozdu. Kilitledik diyor kanatlarını. Adam söylüyor. Hala tedbirini almıyor Okan. Okan Buruk hazır adam alacağız diyor. Ya bunların hiçbiri hazır değil. Bunlar hazır mı? Hazır mı diyor Okan bunlara?
Dele Alli.
O da gelmiyormuş size, merak etmeyin.
Yapma canım.
Dokuza çıkmış tabii. <laughs> Kolay mı?
O satın alma opsiyonu abi.
Dokuza çıkmış, dokuza. Dokuza çıkmış. Dokuz vermiyor Beşiktaş. Kalkmış masadan. Kerem de Yunus'ta da düşüklük var, söyleyeyim onu. Çak ulan çak! Ulan sıçtımın herifleri be! Atın şu golü be! yirmi yedi dakika olmuş be!
yirmi sekiz olmuş.
Böyle takıma Fatih Hoca.
Muslera'dan harika bir pas.
Hadi ulan yürü! Yürü aslanım be! Yürü Yunus!
Muslera'ya bak ya.
<laughs> Ulan, ulan Adana'da pezevenk, Adana'da vurduğu topla bu bir mi be? Seni ağzına sıçtımın evladı seni ha? Ulan Adana'da ne şutlar atıyordun, ne biçim vuruyorsun topa be? Tabii oğlum, sizin yanınıza adam almadı ki. Sizin yerinize re- rekabet yok çünkü, rekabet. Bir Nwakaeme'yi koysun oraya da bakalım nasıl oynuyorsunuz o zaman. Alamadılar Nwakaeme'yi be. Uçan adam lazım, uçan, uçan. Kapalı defanslarda parçalayan adam lazım. Al o zaman.
Bizim Salih Uçan'ı verelim baba.
Allah Allah. Faul var.
Bak sarı kart.
Tabii ona tabii Galatasaray hemen yapıştıracak canım. Tabii tabii. Aferin adama. Galatasaray'a geldi mi hemen yapıştırıyorsunuz. Rakibine hiç böyle bir şey yapmıyorsunuz.
Sarı kart var ama baba.
Var canım var, hayır demiyorum ya. Ama Galatasaray rahat çıkartıyorlar, karşı tarafa çıkartmıyorlar. Biz de onu söylüyoruz. Biz sarı kart değil demiyoruz ki, sarı kart tabii. Ben de diyorum ki bu çocuk yeterli değil Galatasaray'a.
Doğru vallahi değil. Değil.
Ben olsam onu almazdım.
Değil.
Fener mi alıyor? Buyursun da bedava kullansın. Hangi teknik heyet bunu aldı? Sol stopermiş.
Baba Ümraniye Spor'da Mırsic nasıl otuz dokuz numara? Mırsic.
Ya şimdi küfür ettirme, şimdi sıçarım mıtırışına mırtırışına.
Ben beğendim ama Mırsic'i.
Yok ya, orta orta yok. Bizde orta da yok ya. Bizde orta yok.
Yemin ediyorum halı sahadaki gibi oynuyor Galatasaray.
Ya yok, orta yok. Ya Okan Efendi ya. Görmüyor musun ya? Futbolcuların orta yapamıyor senin ya. Hayda. Tabii Nelson ya. Tabii tabii.
Nelson'dan bir hata geldi.
Ya vallahi billahi bu çocuğun kafası transferde ya. Vallahi transferde, yemin ediyorum ya. Nelson gidik. Oliveira'ya dört senelik anlaşma yanlış. Onu da eleştiriyorum.
Ümraniye Spor çok tehlikeli geldi. Dakika kırk beş.
Yok, Nelson'a bak. Kazma gibi bakıyor topa.
Ulan Ümraniye Spor da kazma ya. Harbi Ümraniye Spor da kazma.
Ya yere getirdiler İmraniye Spor ki be. Şimdi konuş, küfür ettirme bana hadi.
Kazma diyorum işte. Kazma diyorum işte.
Galatasaray'ın rakibi ne?
Oliveira geldi.
Hadi oğlum be! Geçir şunu be! Yapma be oğlum, yapma be!
Sıyırdı.
Ulan bir tane de gol atın be! Bir tane de gol atın be!
Sıyırdı.
Bir, ulan kırk beş dakika be! Yazıklarım olsun size be! Püh, Allah kahretmesin size! Ya Cengiz Han ayağın, elini ayağın sahip ol. Şimdi sinirlendirme beni. Ne ya?
Evet ilk yarı Ümraniye Spor sıfır Galatasaray sıfır. Baba ne diyorsun?
Rezillik diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bak.
Baba sen her Galatasaray'ın ilk yarı bitiminde rezillik mi diyorsun?
E, evet diyeceğim. Güzel oynarlarsa takdir edeceğim. Oynamazlarsa rezillik diyeceğim. Galatasaray'ın böyle oynamaya hakkı yok.
Hiçbir Fanta iç kendine gel baba.
Allah Allah. Ya Cengiz Han Allah aşkına su, sulandırma işi ya o.
Fanta be ya, Allah Allah. Fanta.
Ya şimdi küfür edeceğim, o olacak.
Evet arkadaşlar, Mümtaz Reis formayı değiştirdi.
Değiştirdim, kara kara forma kararttı bizi. Çıkarttım. Girmeyeceğim o kara formayı.
Ben sana dedim baba sarı kırmızı.
Ya o kara formayı yaptırdılar, kötü olmuş zaten, hiç de güzel değil.
E ben sana baş ben benim mez Baba valla sana hiçbir şey söylemeyeceğim bundan sonra.
Annen aldırdı ya. Ya annen aldırdı güzel güzel diye.
Ben ne söylüyorsam çıkıyor.
Ben sevmedim o formayı. Allah, annen aldırdı.
Ya güzel güzel dedin en sonda.
Ben demedim, annen dedi. Ben sevmiyorum kara formayı.
Galatasaray sarı kırmızıdır renkleri.
Evet, kara formayı sevmiyorum ya.
Ama sizin bu sarı kırmızı formada mesela hep her sene aynı şey değişiyor sadece.
Ya ya işte.
Bir de armayı siyah yapmışlar. Bu beyazı siyah yapmışlar şimdi. Ne bu ne diyorsun baba formaya?
Ya bilemem ya işte, güzel değil yani. Formaları da beğenmiyorum ben. Bari şöyle.
Şu şeye armaya bakacağım bir dakika dur.
Neyine bakacağım ama ya Allah. Ya çek. Bok.
Hadi gol be!
Seferovic!
Ulan gol be, gol be!
Allah! Seferovic!
Ayağını sıçayım senin ben dümenine. Ulan ben bu yaştayım, vallahi kaçırmam onu ya. Ulan seni, sizi futbolcu yapana sıçayım.
Baba Ali Koç aldırmış olabilir mi bu transferi?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Baba?
Bırakın Allah aşkına.
Ali Koç aldırmış olabilir mi bu transferi?
Bilemem ben. Sarı kart, sarı kart. Baba sarı kart vallahi orada. <laughs> E hakeme bak ya, senin hakem yapana.
Ümraniye Spor geldi.
<laughs>
Aa bunlar da kazma. Ümraniye Spor da kazma.
Ay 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 ay. Hakeme bak orada faul vermedi. Sarı kartlık hareket ha. Adamı tuttu çekti vallahi. Bak yayıncı kuruluş da o biçim ha. Bir daha göstermiyor orayı bak, görüyor musun? Yayıncı kuruluş! Niye göstermiyorsun bunları be? He? Ahlaksız herifler. Pozisyonu niye göstermiyorsun orada onu? Babam tuttu çekti vallahi billahi bak sarı kart sarı kart. Vallahi bak iyi bak bakın bir daha bakın bakın bak bak.
Görmedim, görmedim.
Bak bak bak.
Oo, aynen harbiden.
Sarı kart.
Aynen doğru, doğru, doğru.
Sarı kartlık pozisyona bu hakem var ya, bu çöp hakemler. Ulan siz adam haklı be.
Vallahi doğru.
Beşiktaş'ın başkanı haklı. Terbiyesiz herifler. Sizi hakem diye koyanın ağzına sıçayım. Ahlaksız herifler. Yayıncı kuruluş göstermiyor uyanık herif.
Oy! Vallahi Serkan da harbiden mükemmel çıkarttı. Tam böyle doksana gidiyordu yani. Müthiş bir tezahürat. Haydi cimbom, haydi cimbom diyorlar. Bir gol olsa Galatasaray açılacak ama Seferovic buna engel oluyor. Baba ne diyorsun?
Ya ben sıçayım Seferovic'ine ya. O Fener'in başkanı istediler Fener abi. Niye almadı? Onu tanıyor, onun adamı o.
Kim?
Onun talebesi.
Kim kim?
Fenerbahçe'nin teknik direktörü ismi ne?
Jesus.
Jesus. Jesus'un adamı o.
Şey Seferovic değil mi?
Evet, niye almadı Jesus onu?
Bi- biliyor demek ki.
Jesus onu niye almadı kardeşim? Bunu düşünün ya. Allah Allah. Jesus isteseydi onu alamaz mıydı?
Gol mü? Penaltı bekliyor Galatasaray.
Penaltı. Penaltı var mı? Görmedim.
Hakem sakin üzerime gelmeyin dedi.
Görmedim. Görmedim ben pozisyonu. Görmedim.
Torreira böyle yapıyor.
Görmedim. Dur bakalım. Ya dur göreyim bakayım.
Çok yakın baba be. Ya şöyle duruyor ama çok yakın. Ne yapacak?
Ben görmedim diyorum ya. Dur bir daha.
Bence penaltı yok. Çok yakın ya. Baba ne yapsın böyle ya? Böyle dönmüş.
Yok orada bir şey.
Bence penaltı yok. Helal olsun bak baba vallahi. Gel el, el, elle öpeceğim vallahi.
Hayır orada penaltı yok. Ya ya yok orada penaltı falan.
Bak bu sinirle. Tamam.
Siktirin gidin hadi.
Bu sinirle bunu dedi ya.
Ya ayıptır ya kardeşim ya.
Baba vermedi zaten.
Ayıptır ya.
Bir elini öpeyim vallahi helal olsun.
Ya yürü gitsin hadi.
Oo.
Oo sarı kart. Sarı kart hadi hakem.
<laughs>
Ahlaksız hakem.
Verdi verdi.
Yetti be. Kaçıncı bu ya? Demek ki bu sarı kartlık pozisyona faul vermiyor herif ya.
O bacağı kırılır ha yemin ediyorum.
Ayı oğlu ayılar, öküz oğlu öküzler. Top oynamasını öğrenin.
O ben sana, ben sana bir söyleyeyim yemin ediyorum.
Kırar ayağını ya.
Bu
Futbolcuları koruyacaksın ha kardeşim. Hakemin görevi futbolcuları korumak.
Hakemin birinci görevi bu.
Baba bugün de benim görevim seni korumak olsun. Allah aşkına şu tansiyonuna dikkat et ya.
Ya sikerim şimdi tansiyonunu mansiyonunu.
Normal izle ya. Normal izle ya.
Normal izleyemem. Tansiyonumu sen çıkarıyorsun gerizekalı. Yok İtalya'nın bilmem ne teknik direktörü, öbürünün bilmem nesi derken biz de Okan dedik kardeşim, kötü mü dedik yani kendi çocuğu ama ya yok bir şey ya.
Aa.
Orada ne orada kayıyor ayakları.
Yalnız bugün bugün ha, fark ettin mi? Herkes düşüyor baba.
Ne iş var? Sulandırmışlar mı? Sahayı mı iç yapmışlar, ıslatmışlar? Nedir? Kayıyor. Atandan tutan. Tutanımız çok güzel ama atanımız yok. Bir takımda atandan tutan çok iyi olacak.
Geçen sene de santrafor sıkıntısı vardı.
Yok, atan yok.
Vallahi ben sana bir söyleyeyim, ben Gomis'i niye almıyor onu düşünüyorum ya.
Bilemem.
Gomis bundan on kat daha iyi.
Ya bilemem bilemem neyi almıyor Gomis'i bilemem ben. Bu var ya Seferovic'i saniye tutmam bu oyunda. Ya çıkar şu Seferovic'i be!
Kaleci var orada.
Okan Efendi! Ya o topu kaçırdıktan sonra Seferovic'i niye tutuyorsun sen orada ya? Alsana Gomis'i ya! Ya yok ya yok ya. Hadi! Sıra sıra sıra. Bak böyle bakıyor. Nereye bakıyorsun?
Güzel geldi. O e, bu, bu penaltı. Bu penaltı. Bu bence penaltı.
Vermez ya, vermez bunlar ya.
Bu penaltı.
Ya vermez bu hakem ya, Allah Allah.
Gole gidiyordu çünkü.
Nereden atıyor? Görüyor musun Mertens'i?
Mertens'in kumaşı kumaşı iyi.
Ya Allah Allah, sana görüyorum.
Ya koşamıyor sadece kumaşı.
Hazır değil diyorum ya.
Kumaşı iyi.
Ya hazır değil. Mertens hazır değil.
Seferovic'in kumaşı da yok diyorum ben sana baba.
Ya onun kumaşı değil.
Allah Allah.
Mertens iyi futbolcu fakat hazır değil.
El, el pozisyonu penaltı bak bu. Bak böyle yapıyor. Penaltı, yüzde yüz penaltı o.
Penaltı, penaltı vermez ya.
Ben dedim. Ama orada Ümraniye Ü, Ü, Ümraniye
Ya Giresun maçında da var penaltı vermedi ya, Allah Allah. Kimi çıkarttı? Kerem'i değil mi?
Kerem'i çıkar.
Tabii ya, Kerem dökülüyor ya.
Emre Kılınç çaldı.
Ya bunların aklı hep transferde.
Bence
Bunlar gitmek istiyor. Anladın mı? Ona hiç kimse talip olmadı. Talip çıkmadı.
doğru çıktı bir ara.
Hayır çıkmadı ya.
Bir ara çıktı ya on
Ya yedi sekiz milyon vermişler, yedi sekiz milyon gönderin Galatasaray, bırak işleri. Talibi malibi yok, ne talibi? Ya ben Galatasaray'ın en az beş tane futbolcuya ihtiyacı var. beş tane, öyle dört tane de değil. beş, beş. Galatasaray'ın beş tane transfere ihtiyacı var. beş. Yapmazsanız şampiyonluk falan beklemeyin. Bak söylüyorum. Hiç kendinizi kandırmayın. Çok acil, acil. Stoper acil. Sol bek acil. Kanat acil. Golcü acil. Siz bilirsiniz.
dört saydım.
Beş.
Harbiden arkadaşlar Ümraniyespor'un kalecisi de süper bugün.
Ya bana ne ya, sen alsamıyor. Gidip kucağına veriyorsun abi.
Bunu, bu doksandan aldı bunu.
Ya tamam bunu aldı. Öbürlerine kucağına.
Kucağına, öbürleri kucağına.
Antrenman yaptırıyorlar kaleciye. Hadi ya.
Gitti bloğa patlayacak.
Vallahi bir çakarım köşeye, kaleci topu göremez.
Patlayacağız valla.
Anladın mı? Bu yaştayım. Koyduğum zaman topa kaleci topu göremez.
Doğru.
Ümraniyespor geldi. Ümraniyespor attı. Ümraniyespor attı. Al biraz daha iç baba. Ay yok, offside abi.
Offside, offside. Ali Koç'a kızıyorlar. Niye kızıyorsunuz Ali Koç'a ya? Ali Koç doğru söylemiş, ona söylemiş. Abdülkerim'e sen bu parayı eder misin demiş.
Gerçek gel, demiş mi gerçekten?
Doğru, etmez. Demiş, vallahi demiş. Yedek futbolcu olur, yedek. on birde oynayamaz Abdülkerim. Galatasaray'ın on biri olamaz Abdülkerim.
Ana, aa, bir daha ektirdi.
Ya bu hakem tırtışka ya. Bu hakem tırışka ya. Söylüyorum sana.
Abdülkerim'e bak.
Abdülkerim ama nereye koşuyor ya?
Bu gol olursa harbiden bak şu gol olsaydı saçmaydı. Orada adamı ittiriyor. Sen hemen tak diye başlatamazsın orada.
Tabii aynen. Hakem de kabahat ya.
Orada orada uyarı yapacaksın.
Hakem hakem değil ya.
Hemen hemen başlatıyorsun, öyle olmaz.
Hakem hakem değil. Beşiktaş'ı da yiyorlar. Bak gayet söylüyorum. Galatasaray'la Beşiktaş'ı yiyorlar.
Doğru.
Kafadan yiyorlar.
Doğru doğru. Bak bugün hakem hatası harbiden var ama Galatasaray'da baba bu takıma karşı en az bak dört çek dört çekmen lazım şu Ümraniye, yemin ediyorum bak.
Ya o, o ayrı konu. Ya dört evet o evet tamam.
Vallahi diyorum ya.
Ama hakem de hakem değil kardeşim.
Ha biz de, biz de çekemedik arkadaşlar. Orası ayrı konu. Biz de altı atacağımız maçta geçen ben de söyledim.
Bak söylüyorum şimdiden. Galatasaray'la Beşiktaş'ın önünü kesmek istiyorlar kafadan.
Baba biz de işte ne yapacağız? Hakemi de yeneceğiz. Olmuyor öyle. Hakemi yenmeden olmuyor.
Sarı kart. Sarı kart ulan! Hakem! Gomis'e.
Dakika yetmiş yedi Gomis giriyor.
<laughs> Vay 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 Okan'a bak be. Vay Okan'ım be. Maç bitince alacaksın herhalde. yetmiş yedi dakika sabrettim bu rezile ha. Yazıklarım olsun be.
Gomis aldı. Gomis döndü. Gomis!
Böyle be helal olsun be.
Gomis!
Böyle böyle koyarlar.
Bak bak.
Seferovic Seferovic. Böyle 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 koyarlar.
Mümtaz Reis'ten aslan yürüyüşü.
Böyle.
Mümtaz Reis'ten aslan yürüyüşü geldi.
Seferovic'e dayandı yetmiş yedi dakika be. Aslan Gomis'im benim be. Aslan evladım benim be. Seferovic'miş. Sefere çıksın o. Ya ben yarım saat kala al onu kardeşim. kırk beş dakika kala al, yarım saat kala al. beş dakika kala alınır mı?
Yani ilk on bir oynamasa bile ikinci yarı girmesi lazım diyorsun.
Evet.
Bak, bak taraftar ayağa kalktı.
doksan.
Bak hemen gaza geldi şimdi.
E tabii ya Allah Allah.
Bak yani.
Ayıp ya, böyle şey olur mu? Kimin kabahati? Okan'ın kabahati. Bana ne?
Baba yalnız var ya çok güzel gol attı ha.
Harika vurdu topa ya.
Hani o Serkan Kırıntılı'yı övdük. Tam köşeye hiçbir şey yapamadı.
Tabii ya Allah Allah. Öyle, e öyle koyacaksın ya.
Hiçbir şey yapamadı.
Öyle koyacaksın.
Şimdi yalnız geçen gün konuşmadın üç üç biten maçta Beşiktaş'ın hakkını yediler mi yemediler mi?
Bir Galatasaray'ınkini yemediler mi?
Tamam ben yediler diyorum.
Niye Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın başkanı niye kendini sade konuşuyor? Niye Galatasaray konuşmuyor ikisini birden? Hem Galatasaray'a yapıldı hem bize yapıldı niye demiyor?
Tamam ikisini söylese ne olacak?
Allah hadi oradan be. Galatasaray penaltısını da vermediler bizim de niye, niye demiyor? Kendini savunuyor sade. Bitti maç ya. Hadi güle güle. Babanıza selam söyleyin. Hadi yallah. Yallah.
<laughs> Evet, Ümraniye Spor sıfır Galatasaray bir.
Yallah! Şu rezilliğe bak ya. Şu rezilliğe bak, rezilliğe. Okan Efendi, sana yazılıyordu bu Gomis olmasa sana.
Evet, ne diyorsun baba Gomis'e?
Gomis aslan gibi ya. O, ama ya kardeşim Gomis'e ne diyorsun değil. Ben yarım saat kala alırım bunu. kırk beş dakika kala alırım. doksan dakika oynayamaz ama kırk beş dakika oynar. Bu adama yetmiş yedi dakika nasıl dayandın ya?
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Mümtaz Reis, son bir söyle, söylemek istediğim bir şey var mı?
Hayırlı geceler, sevgilerimi gönderiyorum.
Kendine geldin hadi yine.
Yani bu kendi...
Bir nabzını ölçeceğim, merak ettim nabzını.
Ya, ya Cengiz Han bak oynama, sinirlendim bak tansiyonum çıktı. Hiç uğraşma benden.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı geceler. Hepinizi çok seviyorum. Oo! Cim bom bom.